Arkadaşlar bugün bugün oda turu yapacağız. İlk önce odamızı gösterelim. Bu kapım. Böyle e, burada bebeklik resmim var. Burada böyle çok güzel bir tane ayıcıklı bir şey var. Yani kardan adam var. Burada da e, kalaza var.
Kozalar.
Burada da böyle diş var. Bu, bunu bebekken kullanmıştık doğum günümde. Çok tatlı bir tane diş var. Bunu da kapıma asmak isterim. Kapım süslü olsun diye. Burada da böyle e, etkinlik kitaplarım var. Burada oyuncaklardan telefonlarım falan var. Burada Barbie'lerim var. Burada da böyle oyuncaklarım var, arabalarım, peluş oyuncaklarım var burada da. Burada da tamir aletleriyle doktor aletlerim var, oyuncakları. Burada gene oyuncaklarım var böyle. Telefonda girmiş içine, birazdan hallederim. Bu da böyle Chelsea'lerim falan var. Burada böyle bir şeyim de var. Böyle. Bunlar da böyle. Burada gene oyuncaklarım var. Şöyle bunlar da peluş oyuncaklarım. Burası da yatağım. Burası da yatağım. Burası da yatağım böyle. Burada da peluş oyuncaklarım var. Üst katı daha kullanmıyoruz çünkü üst kat e, bana göre değil. Ben şimdi burada yatıyorum. Kardeşim de burada yatıyor. Burası musluk. Böyle. Burada böyle yiyeceklerim falan var. Burada da yiyeceklerim falan var. Burada fırınım var. Burada burada e, bu da babam yaptı.
Babası yaptı.
Bunları babam yapıştırdı. Ben çok severek istedim. Bu da Nisoş'un böyle. Bu da Nisoş'un mutfağı arkadaşlar. Bu da Nisoş oyuncağı. Bunun burası ama takılmıyor. Burada da oklavalarım falan var. Böyle tepsilerim. Burası fırın. Gene fırınım var. Bu da sandalye işte. Geçelim diğer tarafa. Burada ayıcığım var. Burada böyle köpüşüm var, çok tatlı bir tane. Burada da Nisan oyuncağı var. Annem severek aldı. Burada akülü arabam var. Burada bebek arabası var. Burada da oyuncaklarım var gene. Burada Nisan'ın bindiği şey bisiklet. Burada böyle merdivenlerim var. Buraya çıkamayız. Çünkü buradan düşebiliriz.
Şimdi gelelim bunlara. Bunda taşlarım falan var. Burada bileziklerim var. Çok tatlı bir tane kolyelerim falan. Ay düştü. Koyalım yerine. Burada da ojelerim var. Böyle rengarenk. Burada da tokalarım var. Böyle. Burada kağıtlarım var. Boyama kağıdı falan, çizme kağıdı. Burada çöpüm var. Böyle. Burada böyle e, kasa aleti var. Burada müzikleri çalma için şeyler var. Ve burası da e, dolabım. Dolabımda da böyle çok yapıştırıyorum ama ben bunları çıkarıp çıkarıp başka yerlere yapıştırıyorum. Burası da dolabım. Bakın dolabıma. Burayı da kapatalım. Hep, e, bugün çok güzel bir şeyler yaptık. Odamı tanıttım size ve sizi de çok seviyorum. Like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.